Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Garanti Bankası'nın yeni müşterilerine özel 1000 TL kazandırabileceği ve tanıdıklarınızı davet ederek 20.000 TL'ye kadar kazanabileceğiniz kampanyasından bahsetmek istiyorum. Şimdi nasıl katılabileceğinizi anlatayım. Öncelikle Garanti Mobil, Garanti BBVA uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Bu adımdan sonra uygulamayı açıyorsunuz ve uygulamadan müşteri olmanız gerekiyor. Müşteri olurken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz ve yıllık kart aidatı gibi ücretler yok. Çünkü biz buradan banka kartı çıkartıyoruz. Yani yıllık kart aidatı olmuyor. Fakat kredi kartı çıkartmayı düşünüyorsanız zaten müşteri olurken başvurabiliyorsunuz dostlarım, bunlara seçebiliyorsunuz. O da sizin tercihiniz. Onların yıllık kart aidatı olabilir. Onlara da bakabilirsiniz. İnternette yazıyor hepsi. Şimdi Garanti Mobil'i indirdik. Garanti BBVA'dan yani mobilden müşteri olma adımlarımızı tamamladık. Nasıl müşteri oluyor? Orada işte size sorular soruyor. Kimliğinizin yanınızda olması gerekiyor. NFC özellikli bir telefonunuzun olması gerekiyor. Telefonun ön tarafına kimliğinizin çipli tarafını tutuyorsunuz. O şekilde kimliğiniz okunuyor ve müşteri temsilcisi oluyor. Müşteri temsilcisiyle yaklaşık 1-2 dakika bir görüntülü görüşme gerçekleştiriyorsunuz. Orada size işte bir takım sorular soruluyor. Annenizin kızlık soyadıydı, nerede doğdunuz falan. Bir iki tane soru soruluyor sizin olup olmadığınıza dair teyit etmek amaçlı ve başarılı bir şekilde müşteri oluyorsunuz. Sonraki adımda kimliğinizle vesaire hepsini hallettiniz. Banka kartınız adresinize gönderiliyor. Sizin belirleyeceğiniz bir adrese gönderiliyor. Banka kartınız size geliyor. Burada bunu gelmeden önce tabii sizin yapmanız gereken belirli işlemler var. Ana sayfaya geldik. Sol üstte profil logonuz olacak, fotoğrafınız olacaktır kimlikteki. Şu an ben yukarı çıkmıyorum. Bu şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Bakın burada promosyon kodu paylaş ve gir var. Buraya tıkladık. Burada bulunan yakınınızı davet edin kısmı var. Kod giriş yap diyor. Kod giriş yap kısmına bırakmış olduğunuz kodu girerek devam dediğinizde 1000 TL'ye varan bir kazanç elde ediyorsunuz. Ve siz de 20 kişi daha davet ederseniz toplamda 21.000 TL gibi bir kazancınız oluyor. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Bununla altın alabilirsiniz dostlarım. Hepsi buradan altın alabilirsiniz. Bu şekilde nakite çevirebilirsiniz. Tabi arada makas farkı, işte komisyon vesaire derken tabii ki tam olmuyor ama en azından bu şekilde bir değerlendirme imkanınız var. Veya dilediğiniz şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirme durumunuz var. Migros sanal markette de kullanabiliyorsunuz. Böyle böyle 5 kişi çağırsanız 5000 TL. 1000 de bizim kodumuzdan geldi. Toplamda 6000 TL gibi bir kazancınız oluyor. Bu şekilde değerlendirme imkanınız var. Burada detaylar yazıyor zaten.
Bunu hallettiniz. Kodu da girdiniz. Geri geliyorsunuz. Sonrasında burada kod paylaş var. Kod paylaşa tıkladığınızda sizin kodunuz oluşuyor ve bütün adımları doğruladığınızı varsayıyorum. Bu kodu arkadaşlarınızla paylaşarak sizler de her arkadaşınız için 1000 TL kazanıyorsunuz ve arkadaşınız da sizin kodunuzla üye olduğu için o da 1000 TL kazanıyor. Yani iki tarafta kazanıyor. Eğer burada bir kod girmezseniz iki tarafta ödül kazanamaz. Siz de kazanamazsınız. Boşuna gider çünkü kampanyada herhangi bir bağlantı olmamış olur. Müşteri olduktan sonra bunu girebiliyorsunuz diye biliyorum. Uygulama ekranında müşteri olurken de istiyorsa yine girebilirsiniz tabii ki. Detaylar bunlar. Ödül ne zaman yatırılıyor? Şu an bu kampanya 30 Haziran'a kadar devam ediyor. 30 Haziran bittikten sonra 31 Temmuz'a kadar ödülleriniz gönderiliyor. Ve gelen ödülleri Telegram kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Bonuslar yatmış diye bilginiz olsun. Aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Kampanyanın linki de açıklama ve yorumlar kısmında sizlerle olacak. Aynı şekilde promosyon kodunu da bırakıyorum. Çok çok önemli. Oradan da girerek bu şekilde 1000 TL gibi bir kazanç elde edebilirsiniz. Hoşça kalın.